I will never miss. From hell, deeper than the darkest place you ever be. I'm from hell, do this shit the demons do and make you bleed. From hell, deeper than the darkest place you ever be. I'm from hell, do this shit the demons do and make you bleed. I'm
Yok. Gelsin mi yeni bir akım? Haydi bakalım. Gözlüğü taktım, aynaya baktım, tipime baktım, bir sigara yaktım. Ben bu rap müziği kafama taktım. Hmm, hmm, hmm.
Come get it. Smack it up.
هلا رمانة هلا رمانة الحلوة زعلانة حلوة زعلانة.
По краю света великий воин где-то, одинокий воин ветра, одинокий воин.
Лови аптечку.
Orada. Aha orada bak, kıpırdamıyor. Arkadaşlar bu bot galiba. <laughs> Bot. Harbi bot bu. Bot bu. Eyvah. Höt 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 höt.
Panier, pas vrai, où est ton papa? Dis-moi où est ton papa? Sans même devoir lui parler, il sait ce qui ne va pas.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
İçtim şarap hayalin.
Adana zirveden selam. Durmak yok omi patlamaya devam. Yok buradan bana bize bir garanti. Yıldızlara müstedel bayan. Harmanım baba nerede çarşafı?
Too good.
Uh, hello?
Sen bizim komşu Necmi'ye piç mi dedin? Evet, çünkü internet şifresini değiştirmiş.
Vay piç.
No, God!
Are you freaking kidding me?
Oh my
Yüzümüze görünen maskeler.
Well, I do declare.
Why you bullying me?
Get away from me! I'll end you!
Şansa inanmam. Başarmanın sırrı kız olup boş kaleye trick shot atmaktır.
Конь Олег, зима, трава. Супер дупер мупер мупер. Ева тащит поезда. Хочу еще раз.
И загрузка начинается заново.